Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, genel hatlarıyla Türkiye'de hadis ilmi ve hadis ilmine, hadis tarihine ve hadis usulüne bir nevi bakış diyebileceğimiz, panografik diyebileceğimiz bir tanıtım yapacağız İnşallah. Rabbim yazılan bu kitaplardan faydalanmayı cümlemize nasip etsin. Öncelikle 1946 yılında açılan Ankara Üniversitesi, ardından 3 yıl sonra açılan Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ile başlamak istiyorum ben. İlahiyat Fakültesi'nde ilk hadis kürsüsünü kuran Bosna Hersekli bir alim, merhum Profesör Doktor Muhammed Tayyib Okiç. Ardından tefsir kürsüsünü kuruyor Muhammed Tayyib Okiç hocamız. Ve 1953 yılında o fakültenin ilk mezunu olan Talat hocamızı asistan olarak, Türkiye'nin ilk hadis asistanı olarak kürsüye alıyor. Ve o hocamız bugün de sizin kullandığınız velut diyebileceğimiz bir sıfata sahip. Çok üretken, yazan, bu konuda bize fayda temin eden pek çok kitaba imza atan bir hocamız. Profesör Doktor Talat Koçyiğit. Elimdeki kitap Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Usulü kitabı. Bizim 85-1990 yıllarında ders kitabı olarak da kullandığımız kitap. Arka sayfaya baktığımızda 24.9.1990 Doğantepe, Ankara diye bir not var. Yani bu kitap bu mevkide okunmuş, bitirilmiş. 172 sayfalık bir kitap. 4,5 sayfalık muhteşem bir ön sözü var. Pek çok hadis usulü, pek çok hadis tarihi okuyoruz, inceliyoruz ama hocamızın ön sözü muhteşem yani. Bir nevi Hazreti Peygamber'den günümüze kadar biraz önce ifade ettik ya, hadis ilminin panoramasını çiziyor. O 4,5 sayfayı inşallah ilk derslerde sizinle beraber bir mütalaa etmek istiyorum.
Hocamızın yine Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yayınlarından olan Hadis Tarihi kitabı ki ikinci baskısı 1988'de yapılmış. 295 sayfa. Yine hocamız buna bir sayfalık girişle başlıyor. Hazreti Peygamber döneminde, sahabe döneminde, tabi'in döneminde ve tebeü tabi'in dönemindeki hadis ilmini safha safha anlatıyor. Ve günümüze kadar o dönemlerden sonra hadis ilmini şekillendiren sahabe, tabi'in, tebeü tabi'in dönemi ve akabinde e'imme-i müçtehidin ve bugüne kadar hadis tarihine giren konuları hocamızın kitabından özet olarak almanız mümkün. Özel olarak yine aynı hocamızın ilmi yayınları tarafından yayınlanan 295 sayfalık bu eseri ise birinci baskısı. Aynı sayfa adedi aynı. Şu ana kadar incelediğimiz kitapların sözlük bakımından, ıstılah bakımından en vüsatlisi diyebileceğimiz hadis ıstılahları sözlüğü. Merhum Profesör Doktor Mücteba Uğur hocamızın da Diyanet Vakfı yayınları tarafından yayınlanmış hadis terimleri sözlüğü var. Yaklaşık o da vüsat bakımından, yani genişlik bakımından bu kadar bir genişliğe sahip. Ama orijinal olduğu için, hocamızın ilk eser olduğu için bir ayrı önemi var. Yine Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hocalarından Abdullah Aydınlı hocamızın Hadis Terimler Sözlüğü var. O da yaklaşık 350-400 sayfa civarında. Abdullah hocamız sürekli o sözlüğü yeniliyor. Ve daha belki Talat hocamıza mukabil biraz daha geç diyebileceğimiz iki cilt 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin Hadis 1 ve Hadis 2 kitabı. Profesör Doktor Ali Yardım hocamızın merhum.
Ve 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde ders kitabı olarak da okutulmuş. Hem birinci ciltinin başına hem ikinci ciltinin başına baktığımızda bu kitabı okuyan kardeşimizin bir imzasını görüyoruz. 04.03.1987. Bu arkadaş İzmir İlahiyat Fakültesinden Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine geçen bir arkadaş. Beraber mezun olduk bu arkadaşımızla. İzmir İlahiyat'ta bu kitap ders kitabı olarak da okunmuş. Bunun diğer kitaplardan birazdan da içeriklere bakacaksınız. Farklı bir özelliği var. Başta hadisin diğer ilimlerle irtibatını inceliyor. Örneğin siyer, tarih, megazi, diğer ilim dallarının hadise etkisi ya da hadisin diğer ilim dallarına etkisini hocamız ilk bölümde inceliyor. İzmir 7 Eylül 1984 Ali Yardım. Ön söz giriş şeklinde başlıyor ve söylediğim gibi hadis, siyer, megazi, şemail ve delail olarak devam ediyor. Sonra tefsir, kelam, fıkıh gibi ilimlerle, tasavvuf gibi ilimlerle hadisin irtibatını hocamız inceliyor. Sonra hadis, sünnet, fiili sünnet, kavli sünnet ve takriri sünnet şeklinde devam ediyor. Sonra rivayet sistemine hocamız yer veriyor. Rivayet sisteminde Hazreti Peygamber zamanında rivayet usulü nasıldı? Ashab bu rivayeti nasıl elde etti? Duyarak mı, görerek mi, bizzat meclislere katılarak mı? O dönemi inceliyor. Sonra coğrafi ilim merkezleri. Siz ikinci sınıfta inşallah bu konuları inceleyeceksiniz. Medine, Mekke, Basra, Küfe, Şam ve diğer beldeler. Mavera-ün Nehir'e kadar pek çok belde burada inceleniyor. Hadis uğruna yapılan yolculuklara hocamız kitabında yer veriyor. Buna biz er-rıhle fi talebil hadis diyoruz. Hadis için yapılan yolculuklar. Sonra tahammülül hadis, yani hadis alma yolları. Örneğin kıraat bunlardan bir tanesidir. İcazet bunlardan bir tanesidir. Vicade, kitabe, arz, münavele, ilam dediğimiz usullerde sahabe-i kiram ve sahabe-i kiramdan sonra tabi'in, tebeüt tabi'in kendi hocalarından hadis derlemişler. Yani tahammülül hadis dediğimiz hadis almışlar, gelecek nesle intikal ettirmişlerdir.
Rivayette kullanılan eda sigaları nedir? Bunların kullanış şekilleri hocamızın kitabının son bölümlerinde var. Ve İslam'da İsnat Müessesesi diye bir özel bölüm açıyor hocamız ve Darül Hadislerle bu hadis ilminin bizzat akademik seviyede bir nevi her ne kadar eskiden medrese, müderris olarak temerküz etse de bu dönemde akademiya dediğimiz fakülteler, üniversiteler bu işi götürmektedir. Hadis 1 hocamızın içerikler yönünden zengin bir içeriğe sahip olan kitabı. Hadis 2 kitabı yine İzmir 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde ders kitabı olarak okunmuş. Her iki kitap da bana 30.10.1990'da kitaplığıma girmiş ve ben özel bir ciltle bunu gelecek nesle ya da daha iyi kullanımla yıpratmadan nasıl gelecek nesle intikal ettiririz diye bir özen göstererek özel kapak yaptırmışım. Şimdi içeriklere baktığımızda ders kitabı olarak da okunan hocamızın kitabı ikinci cilt tedvinle başlıyor. Yani hadisler nasıl bir araya getirildi? Bildiğiniz gibi belki okuduğunuz hadisin tarihsel bağlamını ilk Emevi halifesi ki hilafeti 99'da başlıyor Hicri, 101'de vefat ediyor. Kendisi hilafete geçtiğinde ben alimlerin ölümünden ve hadis ilminin yani hadis metinlerinin bir nevi kaybolmasından korkuyorum. Yani hadis metinlerinin bir araya getirilmesi lazım. Bunu nasıl yaparız? Bunun endişesini taşıyor ve valilere bir mektup gönderiyor. Name diyoruz. O mektuplardan bir tanesi de İbn Şihab Ez-Zuhri'ye, Medine valisine kadar ulaşıyor. İbn Şihab Ez-Zuhri 500 kadar ahkam hadisi bir araya getirerek halifenin huzuruna geldiğinde halifeyi vefat etmiş buluyor. Yani halife maalesef hadis tedvinini göremiyor yani. Ondan sonraki halifenin önüne İbn Şihab Ez-Zühri götürüp takdim ediyor. Hadis tedvini dediğimiz müdevven kitap, yani 500 hadisi.